Önüme mi geldi be?
Ha, spora geldik.
Spora mı geldiniz?
Ha.
<laughs> Bu sen de mi geldik? Ben Çaycuma'dan geldim.
Bak, Paşa da gelmiş.
Paşa kenara geç, araba geliyor. Kenara geç.
Gelsene, araba gelsene.
Allah, araba çok geziyor kubucuk.
Bak bak nereye geziyor?
<laughs>
Şu yalan diyor.
Ha.
Salam yiyeceğim, Emrah diyor.
Salam yedi mi? Evet. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Çaycuma'ya geldim. Sizlere şöyle kısa bir vlog çekeyim. Bakın karlar yağmış ve karlar şu an eriyor. Şöyle göstereyim sizlere. Taraf Bartin tarafından İstanbul Ankara tarafına giden yol. Buralarda daha çok var mı? Bunlar daha çok kar var gibi. Bereketiyle inşallah. Dereler, ırmaklarımız çağıl çağıl çağlıyor. <laughs> Çok güzel. Çok güzel kar yağdı arkadaşlar. Maşallah diyelim. Dileyen isteyen her yere yağsın böyle bol bereketli kar, yağmur. Bakın yolda yürümek adeta. <laughs> Bakın. Şöyle gidelim. Etrafı göstere göstere sizlere. Olmaz mı? Bizden taraf bu taraf arkadaşlar. Bu ırmak nereye giderse bizim köy karşı tarafta düz köy arkasından geçiyor. Bakın. Yağsın bak, yağdı. Yağsın yine inşallah. Kar insana her zaman huzur verir. Burası Çaycuma arkadaşlar. Çaycuma şehir merkezine köprüden giriyoruz. Bakın. Bu köprü buraya önceden derme çatma tahtalarla yapılmış. Daha önceleri 1900'lü yıllarda ya da başlarında ve sonra 1945 yılında ya da burası kurulduğunda 1950 yılında yıkılan köprü yapılmış arkadaşlar. O köprümüz de diğer taraftan geçiyor. Orası 2012 yılında sel, ırmağın çok su gelmesiyle birlikte yıkıldı. Ve 15 vatandaşımız Burada vefat etti. Minibüste olanlar, yürüyerek yayada geçenler ve 4 tane vatandaşımızı bulamadık. Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok üzücü bir olay. Ölenler de hemen şu tarafta Balgur Günel tarafından. Herhalde yanılmıyorsam. Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok acı bir olay. Ben o zaman askerdeydim arkadaşlar. Çok televizyondan izledim. Hatta annem bile pazara gelmişti. O ara oradan yoldan arabayla geçecekmiş ya da vesaire olacakmış. Annem de burada Allah korumuş. Ama diğerlerinde canları vardı. Giden canlar da ne? Bir yerden 2 kişi vefat etti. O yüzden çok üzücü yani, çok üzücü. Allah rahmet eylesin. Şu an giriş yaptık. Hatta şuraya yapılan anıt gibi olan şeyde adları yazıyor arkadaşlar. Bakın. Şurada da ölenler adına adları yazan özgürlüğü simgeleyen, yanılmıyorsam üzerinde bir anıt yapıldı. Hepsinin adları yazıyor arkadaşlar burada. Hepsinin adları yazıyor. Bakın. Hepsinin adları yazıyor. Şöyle. Burası düğün salonu ilçenin. Bakın böyle. Çaycuma'mız böylesine güzel, şirin. İyi. Bir o kadar da güzel yani. Dolmuşa bindim arkadaşlar. Yukarı dolmuşa birlikte çıktım. Bakın. Şöyle. Çarşımızı sizlerle birlikte gidelim bakalım. Burası çay bahçesinden aşağı inerken kayarız diye korkuyorum valla. Yerler bayağı bir kaygan. Arkadaşlar. Yerler kaygan. Sizlerle birlikte şöyle gidelim. Bakın. Sular akıyorlar vallahi şırıl şırıl. Dayıcım bisikletten dışarı çıkmış. Şöyle gidelim. Alt yerden gitmeyelim. Kenardan gidelim. Bakın.
Gidelim bakalım. Karlar yağınca her taraf tabi haliyle su oluyor. Bakalım. Geldiğimiz yol. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakın burada da çerezler var. Pideciler var. Şöyle gidelim bakalım bakalım. Bu tarafta da market var bu tarafta. Sizlere şöyle göstereyim dedim ya. Devamlı geliyorsa gösterirsin diyebilirsiniz ona. Olsun, şöyle değişik bir vlog olsun sizlere. İçiniz açılsın. Olmaz mı? Güzel olur inşallah. Bakın. Şöyle gidelim. Bu tarafta da var. Bu videolar hep anı olacaklar arkadaşlar. Hep anı. Hep böyle burada izledikçe izledikçe bakacağız. Sizler de buradan hasretliğiniz, gurbette olanlar hasretliğe gidiyor. Bir nebze de olsa gurbetlik biter mi? Bitmez. Ama insanoğlu can sağlığı olsun. Hadi bakalım şöyle kenardan gidelim. Bakın. Tabii ki esnaflarımız da iyidir. İnsanlarımız da iyidir. Çaycuma'mız güzeldir. Şirin ve güzel şehir. Çaycuma. Manda yoğurdumuz meşhurdur arkadaşlar. Güzel manda yoğurdumuz, manda sucuklarımız, manda kaymaklarımız hepsi vardır. Tabii yörüsel ürünler satan da ama köylü insanlarımızda yoğurtlar mevcut. Tereyağlarımız vardır. Her şey vardır anlayacağız. Şöyle kenardan gidelim. Herkes işlerinin başında. Ekmek davası. Her yerde olduğu gibi. Şöyle bir.
Çarşıyı sizlerle birlikte çıktık ama ben yürüyerek çıkmadım. Arabayla çıktım. Şimdi gidelim bakalım gideceğimiz yere. İşlerim var arkadaşlar benim bugün. İşlerimi halledeceğim. Ve sonra hallettikten sonra evime gideceğim. Bu tarafı adliye tarafı. Öyle gidelim. Gidelim bakalım. Bugün işlerimi halledeyim ben. Şöyle. Burası eski pazar yeriydi önceden. Hemen şu evlerin olduğu yer. Vlogumuz devam etsin arkadaşlar. Güzel bir vlog olsun sizlere. Çaycuma'yı sizlerle turlayalım bugün. <laughs> Gezelim bugün sizlerle. Buradan takipçilerimin hepsine selamlarımı gönderiyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Arslan Koca Pınar amcama selamlar gönderiyorum buradan. Almanya'da bizi devamlı izliyormuş. Bir teyzem daha vardı. Onu da selamlarımı yolluyorum. Adı aklıma gelmedi ama. Aslan Koca Pınar amcamıza selamlar. Çaycuma'dan sizlere selam gönderiyorum. Gurbettekilere, ablalarıma, abilerime, teyzelerime. Hepsine selamlar gönderiyorum. Pamuk ellerinden öpüyorum büyüklerimin. Böyle güzel günlerden sizlere merhabalar diliyorum. Çaycuma'dan, Zonguldak'tan selamlar gönderiyorum. Hemşerizden, uşağızdan. <laughs> Allah razı olsun hepinizden. Evet arkadaşlar. Güneşli bir günden herkese selamlar gönderiyoruz tekrardan. Buradan Muhammed kardeşimize selamlar. Muhammed kardeşimize emeği çok oldu bugün. Şöyle gidelim bakalım. Her yerde kar var. Burası park.
Şöyle gidelim bakalım. Sizlere değişik bir vlog olsun. Çaycuma'yı özleyenlere. Çaycuma güzel bir ilçemiz arkadaşlar. Bakın her yerde evler. Yani. Sezcan abi selamlar olsun Sezcan abi. Bakın. Şenay hocam sizlere de selamlar. Her kimseye selamlar olsun. <laughs> Şenay hocamıza, Sezcan abimize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum buradan. Her yere bıraktığınız gibi. Ne kadar güzel. Bakın bu bisikletin de sahibi portresi olan abimiz çok 60 yıl bisiklet sürmüş. Ve bu abimize de bisiklet olarak ona güzel bir heykel koymuşlar buraya. <laughs> Sağ mıdır bilmem ama kendisi. Sağ sağla uzun ömürler versin. Hadi bakalım bizler gidelim şöyle. Bakın karların altında ağaçları gördünüz mü? Ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar. Ağaçların içi, çam ağaçlarının altı. Öylesine güzel işte. Çok güzel. Evet. Gidelim. Sizlere Çaycuma'dan selamlar gönderiyorum tekrardan. Hadi bakalım bizler. Şöyle evimize doğru uzanan yol. Çaycuma'dan. Karşı geçeyim mi? Bakın geldiğim yol. Şu an karşıya geçeyim. Tabii karlar erirken su altına kalıyoruz. Hadi bakalım.
Buradan Hasan'ın renkli dünyası var. Gülşen ablamın oğlu Hasan'a. Hasan sana selam söylüyorum kardeşim. Nasılsın? Güzel el işleri yapıyorsun. Nasıl el işledim? Boyama yapıyor. Güzel yapıyor ama gerçekten. Ellerine sağlık. Gülşen ablamıza ve ailesine selamlar gönderiyorum buradan. Bizleri izlemeye devam. Çevrede söyle bizleri. <laughs> Bakın burası Çaycuma. Geldim yoldan yine tekrar aynı noktaya geri geldik arkadaşlar. Bakın. Çaycuma merkezden selamünaleyküm her kimseye. Ören aileleri, Nuran ablam, Yalovalara, Bursa'nın Nilüfer ilçesine, Bursa'ya, bütün dostlarımıza selamlar. Bugün Çaycuma'da sizlere kısa bir vlog çektim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Seka tarafı diğer tarafa gidiyor ama o tarafa vaktim olmadığı için gidemedim şu an. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Burası Çaycuma'nın tam göbeği. Burası tam göbeği arkadaşlar. Bakın. Haydi bakalım. Ben eve gider. Arabaya gidelim arkadaşlar. İnşallah arabada denk gelir. İşlerimizi halledip evimize gideriz. Gidelim. İzlemeye, yorum yapmaya, beğenmeye devam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın inşallah. Eğer eve gittiğimde çekersem ben size vlogun sonunda eklerim. Çaycuma'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum sizlere. Çaycuma'dan geldim arkadaşlar. Saltukova merkeze. Burada işlerimi hallettim. Yavaş yavaş şimdi evimin yolunu tuttum. Buradan evimizin arası 2 kilometre. Annem dedi Gelirken beni ara dedi, örneğe gelirim. Geze geze hem spor yaparız dedi babamla. Karşı taraflar kar yağıyor arkadaşlar bakın. Az önce buraya da kar yağdı. Şu an hava açtı. Kar toplaya, kar yağıyor. Yani bakın. Gördüğünüz gibi hava güzel. Çaycuma'da çok güneşliydi. Şimdi burası kar yağdı ve tekrar açtı. Sizlere karlı günlerden vloglar çekiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Merhaba. Oturma yerlerimiz. <laughs> Ne kadar güzel değil mi? Böyle böyle. Çok güzel. Her şey ayrı bir güzel. Arkadaşlar. Gidelim bakalım. Annem babam önüme gelecek. Geze geze önüme geliyorlar. Bakın burası da TOKİ konutlar arkadaşlar. Toplu konut. Bakın. Kısalması TOKİ ya. Güzel değil mi olduğu konum? Güzel. Bakın burası TOKİ. Bu taraf belde. Kasaba. Güzel. Gerçekten çok güzel. Öyle. Gidelim bakalım arkadaşlar. Yollar yollar. <laughs> Güzel bir günümüz geçti bugün. Ben yukarıya yürüyerek çıktım ama yukarı pardon arabayla çıktım. İnerken de arabayla indim. Ama sizlere çarşıdan vloglar çektim. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah. İnşallah sizi sıkmam. Yaz günü geldiğinde hatta diyorum anneme. Diyorum ki anne diyorum bahçeye diyorum biber toplarız diyorum yaz günü arkadaşlarla. Bamya toplarız, fasulye toplarız. Yaz günkü vloglar daha güzel olacak arkadaşlar. Vloglar. Mutlaka izleyelim. Bizi devam edin takip etmeye. <laughs> Hadi bakalım. Bakın. Şu gözüken tepedeki yer Temenler, aşağısı Akpınar Köyü. Öyle. Denizden yine kar gelecek herhalde. Şu tarafa kar yağıyor şu an. Şu tarafa kar yağıyor. Bakın. Burası da ikinci etap TOKİ. Şöyle gidelim.
Annem babam önüme geliyor. Anacığım hiç durmaz. Öyle geliyor önüme. Gelsin bakalım. Annem babam önüme geliyorlar. Evet, burası mezarlık, çam ağaçları. Üzerine kar yağmış baya. Şöyle gidelim. Bakın her yer karlar içinde. Paşa! Paşa! Gene köpek yanlarında bizim. Önüme mi geldi be?
Ha, spora geldi.
Spora mı geldiniz?
Ha.
<laughs> Bu sen de mi geldin? Ben Çaycuma'dan geldim.
Bak Paşa da geldi.
Paşa kenara geç, araba geliyor. Kenara geç.
Geldi ya, araba gelsene.
Allah, araba çok güzel köpecik.
Bak bak nereye gidiyor?
<laughs>
Şu yola köpek diyor.
Ha.
Salam yiyeceğim Emrah hemen diyor.
Salam yedi mi?
Ha.
Evet.
Gel gel şuradan bak beni topluyor.
Burası güneşliydi.
Bu güneş diyor.
Burada kar yağdı. Ben Satkın'dan kar yağdı.
Dünkü gibi olmadı ama yine ha.
Çaycuma gene gitti bak kar. Çaycuma'da kar yağıyor şu an.
Ha, böyle
Bak Zonguldak tarafına gitti. Deniz etkisi gibi. Bak yine kar geliyor. Gene topla arkasından kar.
topluyor. Ama yarın yapmayacak herhalde.
Yağmaz artık anne. Yeter bu kadar yağdı ya.
Yarın yeter ya yeter ya.
Yine epey kar yağdı.
Varmış yarın da kar vardı öyle oğlum.
Hastalıklar böyle.
Varmış mı?
Ya bak perşembe kaldı ya.
Ha, hadi bakalım yağsın bakay. Perşembeye kadar kar yağsın. Şöyle gidelim yavaş yavaş.
Soğukta gezeyim tabii. Alim varıyor sen.
Yo, alim yolda mı geliyor?
Allah Allah. Nereye gidiyor?
Araba gitti.
Geliyormuş mu alim?
Abi yeni gitti. Kamyon geliyormuş. Bartın'dan boşaltıyormuşlar da.
Ha.
Işıklar yok mu?
Nerede daha yok?
Bartın yok mu?
Ha. Bakın arkadaşlar, etraf kar içinde.
Yürüyor gidiyor be.
Bak Bayram çatısı şey sıcak ki eriye kar orada. Kaliferler ya, sıcak çatıyı vuruyor.
Yürüyor.
O yüzden eriyor.
Bir hafta diyorlar.
Durmaz.
Yo bizim de erir anne.
Ne diyor? Aklı öyle gitti.
Belki de şimdi soğuk ya şeyde.
Aklını yap ya ki bak.
Orada kimse yok ki oranın içinde.
Hayır yine de öte yanında.
Ha, o yanda kimse yok işte. Arkadaşlar günlük vlogumuz böyle bu şekilde bitiyor. Sizler kendinize iyi bakın. Ben de evime kadar geldim.
Güneş de var, soğuk da var.
Güneş de var, soğuk da var.
Öyle gidiyor. Ellerim gidiyor be.
Öyle gidiyor. Sizler bir şey diyor musunuz son kez?
Bilmiyorum, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Herkese selam buradan.
Hadi teşekkür ederiz baba. Herkese.